Annem namazını kılmaya çalışan biridir ve hacca gitmek istiyor ama döndükten sonra başını kapatmak istemiyor. Bununla ilgili nasihat eder misiniz? Yani bunun hükmü nedir veyahut da bununla ilgili bir soru var.
Tayyib, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala nebina Muhammedin ve alihi ve sahbihi sellem ecma'in. <clears throat> Amma ba'd. <clears throat> Biliyorsunuz kadın İslam'da avrettir. Ve kadın İslam'da avrettir derken bazı meselelerde ittifak ettikleri gibi bazı meselelerde de birbirine muhalif söz söyleyen alimler de var. Örneğin bazı alimler kadının yüzünü ve ellerini avret saymıyor. Bu geçmişteki alimlerden bu sözü savunan alimler olduğu gibi bu zamanda bazı alimler bu sözü söylüyor ve savunuyor. Örneğin İmam Ebu Hanife rahimahullah <clears throat> kadının yüzünü avret görmüyor. El ve yüzden başka her tarafı avret sayıyor. El ve yüz müstesna. Saç konusunda ise bütün İslam alimleri müttefiktirler. Ey İslam ümmeti bütün fırkalarıyla, bütün gruplarıyla, bütün mezhepleriyle bir Müslüman kadın, Allah'a ve Resulüne iman etmiş bir Müslüman kadın, yabancı bir erkeğe, yani nikahı düşecek olan bir erkeğe saçını açıp da gösteremez. Ve baş açık gezen bir kadın eğer inkar etmiyorsa, yani o hicabı Allah Celle Celaluhu tarafından bu emri inkar etmiyorsa, karşı koymuyorsa, ancak toplumdan etkilenerek Veyahut da arkadaşlarından, hani arkadaşları onu ayıplar korkusuyla veyahut da yaşadığı toplum onu ayıplar korkusuyla veyahut da efendim bir devlet dairesinde çalışıyorsa ve o bulunduğu ülkede devlet dairesinde veyahut da okullarında kadınların kapalı baş çalışmalarını kabul etmiyorlar, yani yasaklıyorlar. Ve onun bahanesi, çünkü bazı kadınlar veyahut da bazı kızlar bahaneleri şu. Diyorlar ki mesela bizim ülke diyorlar açık bir ülkedir. Yani demokrasiyle hükmeden bir ülkedir. Ve hicap yasaktır. Ve biz hicap derken, yani burada ben hicabı kastederken şu an için eli ve yüzü kastetmiyorum. Yani el ve yüz müstesna, diğer kadının her tarafını kastediyorum. Ve özellikle bu soru sorulan soruya cevap olarak bu kadının açık baş gezebilir mi, gezmez mi? Ve bazı işte kızlar bahane ediyor. Ben öğrenciyim diyor. Diğeri diyor ki ben memurum diyor. Diğeri diyor ki benim beyim razı olmuyor diyor eğer evliyse. Veyahut da kız ise diyor ki benim babam razı olmuyor. Dolayısıyla ben elhamdülillah inanıyorum. Yani imanım sonsuzdur. Bütün bu emir ve yasaklara inanıyorum. Emirlerin Allah tarafından hak olduğuna dair, yasakların da Allah Celle Celaluhu tarafından yasaklandığına dair kesin imanım var. Ama işte bu tür sorunlardan dolayı başımı kapatamıyorum. Bazı kadınlar da işte babası razı değildir. Mesela kendisi Allah ona hidayet vermiş, kapanmak istiyor. Babası karşı geliyor veyahut da annesi veyahut da abisi veyahut da devlet dairesi artık neyse. Burada bundan önceki meselelerimizde değinirken küfür meselesine, iman meselesine ve demiştik ki iman ehli sünnet vel cemaatın inancına göre iman marifetten sonra kalple tasdik, ey Allah Celle Celaluhu'nun emretmiş olduğu şeyi kalben kabul edecek ve kalben karşı koymayacak ve Allah Celle Celaluhu'nun o verdiği emri hak olduğuna dair kalben iman edecek. İman ettikten sonra da diliyle bunu itiraf edecek. İtiraf ettikten sonra da azalarıyla amel edecek. Örneğin Örtü meselesinin Allah katında %100 kesin bir emir olduğunu öğrendikten sonra ve buna iman etmişse o zaman ona düşen görev nedir? O imandan sonra o imanın tatbikatını yapmaktır. Yani o zaman örtünecektir. Geniş bir elbise giyerek azalarını göstermeyecek şekilde, yani daracık olmayacak, şeffaf olmayacak, incecik böyle tenini gösterecek bir elbise olmayacak veyahut da saçları gösterecek incecik bir örtü olmayacak. İşte çene altından boynunu kapatabilecek şekilde, ondan sonra elbisesi göğüslerini dışarıya göstermeyecek şekilde, yani özellikle böyle bazı kadınlar veyahut da bazı kızlar sütyen mi diyorlar? Sütyen giyiyorlar böyle, ondan sonra daracık elbise, göğüsler hepsi dışarıda, aynen çıplakmış gibi her tarafı gözüküyor. Bu tesettür değildir tabii. Bu da giyinik vaziyette olduğu halde çıplak olarak gözüken bir kadın veyahut da bir kızdır. <clears throat> İşte iman bu olduğu için bu Müslüman kardeşimizin annesi de demek ki bu konuda imanı var. Elhamdülillah, bu da çok güzel bir şey. Ve <laughs> o kadından bizden istendiği gibi o kadından da veyahut da o kardeşten de işte amel, iman gereği amel etmemiz gerekiyor. Bu kardeşimizin annesi de elhamdülillah inanıyor. Diyor ki bu örtü veyahut da örtünme Allah tarafından olduğuna ben inanıyorum diyor. Ve inandığından dolayı zaten namaz kılıyor, oruç tutuyor. Efendim <clears throat> avretini dışarıya göstermiyor. Öyle miydi?
Naam.
Ancak diyor ben şu anda hac yapacağım. Namazını kılıyormuş ve diyor bir de İslam rükünlerinden beşincisini de yerine getireceğim diyor. Bu da çok güzel. Çünkü bir kadın mahremi olduğu halde hac yapabiliyorsa, yani hacca yol bulabiliyorsa mahremiyle hac yapması onun üzerinde farzdır. Ama eğer mahremi yoksa Alimler arasında tartışılmış, işte efendim güvenilir kadınlar arasında hac yapabilir mi yapmaz mı? Bazı alimler demişler ki güvenilir kadınlar ile birlikte, yani bir grup kadın ile ve o grup kadın da hakikaten güvenilir bir grup kadın ise veyahut da gideceği kafile güvenilir bir kafile ise, o kadın, mahremsiz giden kadın eğer hacca gitme gelme esnasında onu koruyacaklarsa, hasta olsa ona bakacaklar, mesela kimse ona saldırırsa mesela onu koruyacaklar. Velhasıl yani gidip gelinceye kadar ellerinden geldiği kadar onu koruyacaklarsa, böyle güvenilir bir grup kadın varsa, o zaman bazı alimler diyorlar ki bu kadın her ne kadar mahremi yoksa da gidebilir söylüyorlar. Bazı alimler de bu görüşe muhalefet ederek kesinlikle mahremsiz bir kadın hac yapamaz. Ve onların en büyük delili Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir kişi geliyor diyor ki ya Resulullah işte ben filan gazveye yazılmıştım. Benim hanım da hac yapmak istiyor. Ben de filan gazveye yazıldım diyor. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki git diyor, gazveden ismini sil veyahut da sen gitme, git hanımınla hac yap, yani ona mahrem ol ve onu bırakma. Bu delile bu hadise dayanarak diyorlar ki işte Allah Resulü Vesselam döneminde olmasına rağmen ki o zamanki insanlar en takvalı insanlar olmalarına rağmen ve o Müslüman erkekler tarafından hiçbir kadına tecavüz veyahut talaf veyahut da ters bakmak bile olmamasına rağmen Aleyhisselatü Vesselam o kadının kocasına emrederek git hanımınla hac yap ve onu mahremsiz bırakma emrini veriyor. Bu alimler de işte bu hadise dayanarak diyorlar ki bir kadın 3 gün mesafesinde olacak bir sefere gidecek olan kadın mahremsiz çıkması gitmesi haramdır, caiz değildir. Dolayısıyla bu Müslüman kadın eğer hakikaten güvenilir bir grup ile gidiyorsa, güvenilir bir grup ile gidiyorsa ve bu gidişat esnasında erkeklere karışmayacak, efendim cesedini tam hakkıyla örtecek, saçlarını örtecek, efendim işte İmam Ebu Hanife'ye ve birçok alime göre yüzünü açabileceğine veyahut da ellerini yani bileklere kadar açabileceğine Bazı alimler de kesinlikle kadın yüzünü ve ellerini açmayacağına, hatta haçta bile olsa tavaf esnasında eğer nikaha düşen bir erkeğin gözü ona iyileşecekse namaz esnasında ve tavaf esnasında bile o kadın yüzünü ve ellerini örtmesi gerekiyor. Ancak ellerini örterken eldiven değil, çarşafıyla, cilbabıyla böyle örtecek. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam hac esnasında kadının eldiven ve nikab giymesini yasaklıyor. Nikab dediğimiz işte yüzü örterek gözleri dışarıda bırakacak şekilde. Artık bu Müslüman kardeşimizin annesi madem ki bu imanı var, ondan sonra hacca da gitmeyi niyet ettiyse gitsin, bakarsın ki haçtan geldikten sonra hacca gitmeden önce söylediği sözden vazgeçebilir. Çünkü bu Müslüman kardeşimizin annesi hacca gidince mutlaka dua edecek. Ve benim ona tavsiyem, yapacağı dualardan en önemli duası da bu dua olsun. Ey bu hac esnasında kesin bir tövbe ile tövbe edip gücü nispetinde Allah'a kulluk yapacağını ve bu kulluk esnasında da veyahut da bu kulluktan en önemlisi de işte saçlarını kapatması, ondan sonra vücudunu nikaha düşen erkeklerden örtmesi, kapatması, işte yüzünü ve ellerini kapatmıyorsa da bazı alimlere göre caizdir, bazı alimlere göre caiz değildir. İnşallah hacca gittikten sonra Allah'a yalvarırsa ve ihlaslı bir şekilde kalben %100 Allah'a iman ederek Allah'a dua ederse İnşallah Allah Celle Celaluhu onun duasını kabul eder ve haçtan döndükten sonra baş kapalı olarak döner inşallah. Çünkü Müslüman bir kadın değil ki bütün saçını kasden 2-3 kılı bile dışarıya bırakması haramdır. Ve İslam dediğim, başta söylediğim gibi acizane bütün İslam ümmetinin mezhepleri arasında kadının başını örtmesi konusunda ittifak var. Ancak yüz konusunda ihtilaf var. Yüz avret midir değil midir? Bir kısım alimler demişler ki kadın baştan tırnağa kadar avrettir. Bazı alimler demişler ki yüz ve bileklerden parmağa kadar olan kısım hariç diğer her taraf Her taraf nedir? Avrettir. Ve siz de dua edin, biz de dua edelim. Rabbim Celle Celaluhu bize de, hanımlarımıza da, kardeşlerimize de ve bu kardeşimizin annesine de tam hakkıyla hidayet versin. Ve tam hakkıyla Allah'a kulluk yapmayı nasip etsin.
Amin.
Allah Celle Celaluhu bize de ona da kamil iman versin. Allahümme amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ve barik ala nebine Muhammed ve alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in.